Bale kursundaydım. Çık, e, oradan çıktım. Dört yoldan karşıdan karşıya geçerken dikkatsiz bir sürücü kırmızı ışıkta e, bana çarptı. Hastaneye geldim. E, sağ olsun hocalarım hemen yardımcı oldular. E, ameliyata alındım. Ameliyat uzun sürmüş. E, bu sebepten dolayı çok bir şey hatırlayamıyorum. E, çıktığımda da hani kendime geldiğimde de hep yanımdalardı. Her konuda, her şekilde hep arkamda durdular. Ee, onun sonrasında on bir ay boyunca hiçbir şey tabii ki de ayağa kalkmadan, yürümeden sürekli yattım. Ee, bir iki ay boyunca walker'la yürüdüm. Ee, onun dışında fizik tedavilerim başladı. Hastaneye sık sık gelip gittim.
Şu an nasılsınız?
Şu an çok iyiyim. Hani e, hem bale öğretmenliğine devam ediyorum. Ekstradan spor yapmaya başladım. İşime hiçbir aksama olmadı. İşime devam ediyorum. E, tabii ki çok biraz korktum. Hani tekrar kalkamazsam, yürüyemezsem, baleye devam edemezsem. Çünkü ben sporla iç içe bir insanım. Hani acaba yapamaz mıyım diye düşündüm. E, zor bir süreçti benim için. Tabii yatan çok farklı oluyor psikolojisi. Ama hani sağ olsunlar hep yanımda insanlar oldu, hocalarım oldu. Bu yüzden aynen çok destek gördüğümden dolayı çabuk toparladım.
Aileniz oldu. Hı hı. Hep
Üç buçuk yaşından beri baleye gittiğim için bale benim için artık bir yaşam tarzıydı. Hani her hafta sonu benim balede geçiyor. Evet, tabii ki de öğretmenliğe de başladım balede. O daha bir hani artı benim için. Ee, bu yüzden hani dedim hani yapamaz mıyım, edemez miyim, acaba gidemez miyim? Bu biraz korkuttu ama ondan sonra tabii ki de eski halimle devam et, etmeye başladım.
Hı. Şu an aktif olarak çalışıyor.
Şu an devam ediyorum. Her cumartesi günü işe gidiyorum. Kırmızı ışık çok önemli, hani durması gerekiyor ama karşıdan karşıya geçen bir yaya varsa bile yayaya öncelik taşımaları ya da hani gördüyse bunu biraz yavaşlaması gerekiyor. Yani dikkatli olmaları lazım çünkü hani benim gibi bale yapanlar, sporla ilgilenenler bir daha bu hayallerine ulaşamayabilirler. Şu an mutluyum, e, işime devam ediyorum. E, sağlığıma tekrar eskisi gibi kavuştum. Her şey yolunda.
Tetkikler sonucunda leğen kemiğinde kırık tespit ettik. E, leğen kemiğinin içerisinde hayati organlar ve damarların bulunması nedeniyle e, tehlikeli yaralanmalar bunlar. E, hastamızın da oldukça tehlikeli, sıkıntılı bir e, süreci vardı. E, hemen olayın olduğu günün gecesinde e, acil cerrahi müdahale gerçekleştirildi. Ameliyatta e, dağılmış kemik parçalarını bir araya getiren ve tespit eden e, plak vida sistemi kullandık bu yaralanma için. E, bu uygulanırken tabii e, damar ve sinir yaralanmaları olmamasına özen göstermek gerekiyor. Bu olayların e, en önemli sıkıntısı e, büyük bir donanım gerektiriyor, büyük bir ekip kurmak gerekiyor. Aynı zamanda da deneyim gerektiren bir e, organizasyon. E, bizim hastanemizde de e, bunların hepsi mevcut. E, son derece deneyimli e, hocalarımız var. E, ekibimiz yirmi dört saat bu yaralanmaları karşılayabilir durumda. E, dolayısıyla da biz e, İç Anadolu'dan Doğu Anadolu'ya kadar, e, hatta Doğu Akdeniz'e, e, Karadeniz'e kadar birçok bölgeden e, pelvis yaralanmaları olan hastaları e, hastanemize kabul edebiliyoruz. E, bu hastamız özelinde de e, olay e, oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandırıldı. Aslında çok sık durumlar değil, ancak e, bunlar en sıklıkla motorlu araç kazaları, yüksekten düşme, e, iş kazaları gibi durumlarda meydana geliyor. Büyük oranda e, hayati tehlike içerebiliyorlar. E, basit travmalar değiller genellikle. E, bir kısmı basit tedavilerle, istirahatlerle iyileşebilirken bir kısmına ise e, büyük cerrahiler gerekiyor. E, bu cerrahiler içerisinde şuna da dikkat etmek gerekiyor. Bu leğen kemiği kırıkları birçok başka yaralanmaya da eşlik ediyor. Mesela işte iç organ e, yaralanmaları, e, dalak, karaciğer, e, efendime söyleyeyim akciğer yaralanmaları, kafa travmaları, diğer e, uzuvlarda, kollarda, bacaklarda meydana gelen kırıklarla birlikte çoklu travma olabiliyor. Yaralanmanın ve e, uygulanan tedavinin şekline göre değişmekle birlikte e, hastanın e, büyük kısmı bir süre ya yatak istirahatinde ya da koltuk değneğiyle mobilizasyonla e, hareket ettiriliyor. Bu süreci tamamladıktan sonra da fizik tedaviyle koordineli şekilde hastanın mobilizasyonlarını hızlandırıyoruz. Kas güçlendirmelerini, e, denge problemlerini çözmeye yönelik tedavileri onlarla birlikte yürütüyoruz. E, travma e, ülkemiz için de e, son derece önemli sosyal bir problem. E, ve bu hastaların e, özellikle ciddi olanları e, olay yerinde dahi ilk bir saat içerisinde büyük kısmı kaybediliyor. Dolayısıyla e, büyük bir organizasyon gerektiren bir durum. E, bu hastanın uygun yerlere en kısa süre içerisinde e, ulaştırılmaları e, ve donanımlı bir ekip e, tarafından da bunların müdahalelerin yapılması gerekiyor.
Diğer tarafa değiştirdim. Ters yöne.
Hazır mıyız? Ve omuzları kaldır. İndir. Önden gidiyorum. Öne. Hop indir. Döndür. Diğer ayak. Çek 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 çek. Güzel ayakta duramıyorum. Çek. Çirkin ayak. Hop güzel ayak. Değiştir. Hop çek. Pembe çiçek hop. Yapıştır kafana. Koy kafana. Koy kafana. Koy. Melisa. Tekrar kaldırdım. İndirdim. Ellerimi koydum yere. Başımı hop gönderdim. Arkaya döndüm. Zeytin.